Hukuk dediğimiz şeyin işlemediğini biz hep birlikte kabul ettik. İşte A K P M H P ile görüşüyor. Orada Sinan e, Ateş cinayeti var. C H P M H P ile görüşüyor. Orada işte Gezi davası var. İşte DEM Parti ile gidiyorlar. Anayasa görüşüyorlar. Çok tuhaf bir hale geldi. Yani hukuk, hukuk konularını tamamen siyasi parti pazarlığına indirgedi Türkiye.
E çünkü toplum da öyle bakıyor. Yani önemli olan toplumun e, yani yeni yeni bu kadar sefalete düşünce, bu kadar fakirleşince, bu kadar adaletsizle karşılaşınca hukukun önemini anlamaya başladı. Bu söylediğin aslında çok Türkiye toplumunun e, bir analizi, bir cümle, yani bir damla kan alıp bakabilirsin. Çünkü herkes buranın parasını, pulunu, itibarını, nüfuzunu, her şeyini siyaset veriyor. Burada o anlamda toplum olmuş, işte demin söylediğim meslek sahibi, dünyanın parçası, kendi işini dünya standartlarında en iyi yapan yüz bin kişinin bile bulunmadığı bir yer. Ama siyaset elini sana değdiği vakit muazzam paralar, muazzam işte koltuklar, şunlar bunlar alıyorsun. Herkes de bu çürümüş, kokmuş, rezil, kirli siyasi yapının ve anlayışın ortadan kalkıp sağlıklı bir hale gelmesi yerine onun parçası olmak istiyor. Herkesin aklı fikri milletvekilliği ya. E hadi milletvekili olmadı, belediye başkanlığı. Hadi olmadı, belediye meclis üyeliği. Hazineden geçinme, devlet itibar. Şimdi böyle bir yapıda hukukun önemi yok. Hukuk siyasi kavganın aracı.